Hayatım.
Evet.
Şuna bir bak.
Bu da ne böyle?
<laughs> Eskiden bunu yapıyordum. Ben bir aşçıydım. Yaşasın!
Ne yaptığına bak.
<laughs> Başka bir şey ver. Çabuk çabuk, ne olursa ne olursa.
Ha, dur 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 veriyorum işte.
Hadi çabuk ol, formumdayım. Hadi.
Ha.
Domates.
Hah.
Vay canına. Aman tanrım, inanamıyorum.
Biraz daha.
Daha mı? Ha, tamam <laughs> ha, yakala. Ver bunu da. Hadi yakala.
Biber. <laughs>
<laughs> Hey, şuna bak, inanılmaz.
Daha, daha.
Bunları da al.
Yeşil soğan.
Pekala, bir domates daha.
Yakala.
Vay canına, şu kadına bir bak.